Cahit Sıtkı Tarancı'ya ait bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi çekimli eylem değildir? Arkadaşlar, eylem yani fiil görevinde kullanılan tüm sözcükler çekimli eylem olarak da adlandırılır. Yani çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Eylemler kip eklerini alabilir. Kip ekleri de haber ve dilek şart kipleri olmak üzere iki gruba ayrılır. Şimdi dizelerdeki altı çizili sözcüklere bakalım. Sanmak bir fiildir. Bu fiil ır ir dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu geçtik. İstemek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem de geniş zamanın olumsuzu olan maz mez ekiyle yani geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Tutmak sözcüğü bir eylemdir. Ancak bu eylem daha sonra dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Zaten dık dik şeklinde bir kip eki de yoktur. Dolayısıyla bu sözcük bir eylem değil, bir eylemsidir. Bu nedenle bizim cevabımız üç, yani C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer sözcüklere bakalım. Solmak sözcüğü bir eylemdir. Arkadaşlar, makta veya mekte ekleri yor ya da ar dediğimiz kip eklerinin yerine kullanılan eklerdir. Zaten burada da makta ekini görüyoruz. Solmakta sözcüğü soluyor anlamında kullanılmıştır. Yani makta eki burada kip eki görevinde olduğu için solmakta sözcüğü de bir eylemdir. Bunu da geçtik. Yanmak sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem de ar er dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.